Aşkım, bitti mi?
Bir şey mi var?
Evet. Bir şey vardı.
Şey, bu bana mı aldın?
Senin için ama almadım. Ben yaptım.
Gerçekten mi? Sen mi yaptın? Çok güzel. Ay çok merak ediyorum. Ne var acaba? Bakayım mı?
Hadi bak.
Bir dakika. Çok güzel. Bu ne? Çok güzel.
Beğendin mi? Bak. Aynı böyle olacak hayatımız. Üçümüz çok mutlu olacağız. Aa, ama gül ben ya. Üzül diye ağla diye yapmadım bunu. Hadi. Her şey iyi olacak. İnanıyorsun değil mi sen de?
Bu, e, sen benim en kötü fotoğraflarımı seçmişsin.
Mümkün değil öyle bir şey aşkım. Sen her halinde çok güzelsin zaten.
E, ama hayır işte bak şurada burnum kocaman çıkmamış mı? Büyümüş mü? Burnum mu büyümüş benim?
Hayır Gülben. Aksine hamilelik sana çok yakıştı biliyor musun? Böyle bir ışıl ışıl oldu sanki yüzün.
Ha daha önce ışıldamıyordu yani yüzüm öyle mi?
Aşk olsun hayatım ya. Öyle bir şey mi dedim ben şimdi?
Hayır bir de bu çocuk. Niye mavi gözlü bu çocuk? Ya sen bana benzesin istemiyor muydun mavi gözlü?
E, sana benzesin istiyorum tabii. O şey, e, yani ne bileyim o fotoğrafta onun gözleri mavi çıkmış. Aslında yeşil onun gözleri.
Niye erkek? Yani kız çocuğu olsa üzülecek misin sen? Çok mu mahvolacaksın? Bu çocuk niye erkek?
Hayatım yani ne ilgisi var? Ben onu öyle dergide o vardı. Kestim öylesine koydum.
Ha öylesine. Koydun gitti yani. Öylesine. Pes. Koymuş gitmiş.